<laughs> Videoyu başlattın değil mi? Eminim.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Aga ben yapayım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mükemmel bir oyun oynuyoruz. Aga açıklama videosunda yaparsın açıklamayı falan. Ve video bölümü başlatıyoruz. Aga bu arada oyun zamanı kısalıyor ya. O yüzden hızlı yani açıklama falan yapmayak. Sonra yaparız. Ve kötüler versus iyiler. Akrebi tek yakalamışlardı. Ve bu tam buraya gelmişken akrep buraya geldi. Iskaladı. Aa, aa, ve hayır, kafamı cimcikleme. Aa, kaskım, kaskım, aa, kaskım. Kaskımı sallıyor. Kaskımı koparma. Ya kaskım. Aa, kaskım. Aa, kaskım. Ve kaskı patladı.
Hey, sen onu ne yapıyorsun? Şimdi öleceksin.
Aga bu arada ama yavaş yap. <laughs> Böyle yapma. Bak şöyle yap. Bak sen direkt şöyle yapıyorsun.
Tamam.
Aga yine uçamıyor. Aga ezme ezme.
Tamam.
Kırılacak. Ve karnını soktu. Zehirleniyor. Aga uçamıyor. Ve çok fazla soktu. Ve geberdi.
Hey! Tüm arkadaşlarımızı öldürüyorsun.
Isırdı ısırdı.
Yeter lan artık.
Ve gözünü ısırdı.
Aa! Yeter lan artık, senden bıktık.
Gücünü emdi.
Ender Dragon musun lan sen?
Ve lastiğini patlattı. Gidemiyor. Aa, yapamıyorum bir şey.
Ender Dragon musun lan sen?
Ve
Yeter artık.
ve öne ezildi.
Öleceksin.
Aga öyle hızlı şey yapma.
Aa! Yeter lan artık, yeter yeter yeter. Masraf masraf masraf. Öl lan artık. Woo! Gücü.
Hop.
Ses gücü.
Ses kulağı, ses işlemez. Ve sana bunu attı.
Ses gücü.
Ne yapıyorsun? Çok sert yapıyor. Ve aga bu, bunu üstüne attı. Kırıldı kırıl. Yenildi bu.
Aga patladı o. Aga o patladı bu arada. Motora bin. Ve tamam. Ve bunun motor mu var? Ya motoru ben bilmiyorum. Diyor. Aga. Geberdi. <laughs> Oo, ve bunun sıra bunda. Aga üç son sıçrıyor bu. Hey!
Bize boş bir alan lazım. Madem bizimle savaşmak istiyorsun ha? Ben takımım için savaşırım.
Çöp!
Aa!
Aga hamleyi bozma. Çöp!
Öleceksin.
Ve soku ve geri yavaş ve yavaşlattı.
Öl lan. Woo! Gel lan buraya.
Ve yavaş. Aga çok hızlı şey yapıyor. Ve de zehir attı. Aga bu arada bu <laughs> tabanca gibi böyle atabiliyor şey.
Aa!
<laughs> Tamam mı?
Hayır.
Tamam mı?
Hı hı. Öldü.
Bir sırada bom.
Bittiniz lan siz.
Abi.
Gel lan buraya.
Abi.
Ezildi.
Ezilmedi abi, bu kısa ya. Altından geçti.
Hop. Ama tekerleğinden geçemez.
Altından. Hey! Hey! Ve
Gel bakalım motor kardeş. Seninle daha işimiz var. Aa!
ve aga hayır.
Bekle, bekle birazcık plana ihtiyacımız var. Bir dakika. Ne yapacağız? Bekle, bekle birazcık plan yapacağız. Ne yapacağız?
Örümcek gel.
Çok güçlü.
Ben şu
Hmm, e, ben belki şu ambulansı çağırabiliriz.
bizim gizli yapma özelliğimiz var ya.
Senin bir ilk önce hastaneye gitmen lazım.
Yani bizi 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 biraz aga sessizce konuşuyoruz şu an.
Tamam.
Değil mi?
Aa doğru, sen sığmazsın.
Duymuyorlar.
Ben seni hastaneye götürürüm. Atla bakalım.
Bunlar da şimdi hastaneye gidiyor.
Aga o hayır. Şimdi biz zehir atacağız onlara. Ve böyle ben kıskaçlarımla sen, sen de kollarınla kalkan yap.
Haydi bakalım. Ben ikinizi, ben de ikinizi.
Senin tüy, senin tüylerin şey ya, yapışkan ya, onları yapıştıracak.
Dönün.
Ben de arkadan onları sokacağım falan. Güzel plan. Ve sen arkada, hem arkadan hem de önden de at onları oyalarken. Daha doğrusu zehir at. <coughs> Tamam mı örümcek? Çok iyi plan aga. Şimdi biz bunlarla, daha doğrusu bu daha doğrusu bu planla onları kesin yendik. Aa, elemanlarını şeyde unutmuşlar şurada. Elemanlarını alalım.
Haydi bakalım gidelim.
Ve para gittik.
Hayır! Biz seni nasıl unuttuk? Bari dur seni de götürelim. Gel bakalım.
Plan, da, dur planları planları tam şey yapmadım.
Hayır.
Sen dişleriyle iki tane tüyleriyle örümcek ağ atabiliyorsun ya. İşte ve arkadan da çok iyi oluyor bu. Ve ağ örebiliyorsun. Düşmanları ağ ile ör ve ağ atarak uzaklaş falan. A, ağ atarak düşmanları yapışkan şey, şey falan yap.
Tamam artık gidelim.
Ve böyle uçak uçarken bu kamyonla da uçacağız.
Haydi herkes binsin.
Çok daha güçlü. <coughs> Bir sahneyi baştan yapıyoruz. Bu kamyonla da uçacağız. Yani ikimiz tek başımıza uçacağız.
Haydi bakalım. Şimdi herkes iyileşmiş.
<laughs>
Bizim takımdaki herkes iyileşmiş.
Bir kişi hariç.
Hayır! Onlar da mı şimdi iyi oldu?
Bu da iyi oldu.
Hayır.
Ve uçuyor.
Hayır.
<laughs> Bu arada diğer bu, bunlar uçamıyor.
Ne yapacağız? Bir dakika bizim plan yapmamız lazım. Bir dakika bizim plan yapmamız lazım. Plan yapamadık.
<laughs> Okay. Şimdi aslında bu kamyon da bizdendi. Ve planımızı duyuyor. Ve planı ve planını da biliyor. O da yapacak. Kendisi salacak değil mi? Evet. Evet. Ve eskiden sen onlardan değildin. Bizdendin ama on, daha doğrusu o kötüler seni bizden çaldılar.
Haydi ama bir şeyler yapmalıyız. Ama ne yapacağız?
Ve kötü yapmışlardı. Ve biz de ve onlar sizi oturmuş.
Aa, bunlar şeylerini burada unutmuşlar. Hadi gelin bunları da alalım.
Hayır! Ama onu geri aldı.
Of. Her neyse. Hadi planımızı da oluşturmalıyız.
Bence şöyle yapalım.
Dur dur. <laughs> Aga.
Bence şöyle yapalım. Düşünün. Ee, onlar şimdi ben arkadan saldırırım.
Ve
Ben ben önden onları oyalarım.
ve aga dur, biz çok aga çok sesli yapma.
Ben saldırırım ortadan. Ben de ortadan saldırırım. Ben de e, ortanın birazcık arkasından saldırırım.
Ve biz seni tekrar iyi yaptık. Tamam.
Ben de kamyonun yanından saldırıyorum. Onlar onunla beraber defanstayım.
Ve <laughs> onlar seni unutmuşlardı.
O zaman ben de yine oyalayıcıyım, oyalayıcıyım.
Biz de tekrar almıştık seni.
Haydi bakalım devam.
Bak nasıl da seni unutuyorlar. Bizim
Kanka sen oyna, ben hemen geliyorum.
su içmeye gidecek herhalde arkadaşım.
Evet, geri geldik arkadaşlar. Şu anda evet.
Arkadaşım su içti.
Tamam, haydi bakalım planımıza başlayalım. Planımıza başlayalım.
Ben de arkadan. Ben arkadan.
Biz buradan saldıracağız. Tamam, okey.
Ben ön, öne bakacağım.
Ben de buradan saldıracağım. Ben de. Tamam, o zaman tüm arabalar ve kamyonlar buradan saldırsın.
Ben öne bakacağım, sen arkaya. Çok iyi olacak, tamam mı? Sen arkaya bir şeyler falan atacaksın, ben de atacağım, tamam mı?
Tamam.
Bu arada planı <laughs> duymadınız. Bak bu bak bu arada planı duymuyorsunuz. Sen arkadan zehir atacaksın, ben de önden zehir falan atacağım. Duymadınız. Tamam mı?
Hı hı.
Zaten sen, sen de aa, atabiliyorsun. Çünkü sende de o ö, ha, ay, ay o özellik var. Güç ve özellik çok
Başaracağız çocuklar. Haydi bakalım.
ve güç ve özellik biraz karıştırılıyor, değil mi?
Tamam. Planımız uygulanıyor.
İşte o yüzden yanlışlıkla G dedim.
Biz burada bekleyeceğiz. Siz çıkın gidin.
Hadi planı uygulayalım.
Ben önden onları oyalayacağım. Tamamdır.
Gemi seni kaçırmaya çalışırlarsa sen onlardan uzak dur.
Planımız gerçekten mükemmel iler- ilerliyor.
Tamam. Tamam. Hadi.
Siz bizim takımımızla öleceksiniz. Göreceksiniz.
Ambulansı ben hallederim.
Çalamazsınız.
Ambulans.
Ya!
Aa! Ve seni ağladı.
Biz şimdi, ben şimdi saldırıyorum.
Sen sana ağ ördü.
Hayır, al bakalım. Al bakalım.
Ve bana yapıştı, bana yapıştı.
Ee, ne yaptığını zannediyorsun sen?
Gidemiyor. Gidemiyor, bana yapıştı.
Hayır.
Bunun tüylü şeyleri yapışık ya.
Siz ne yaptınız ya? Şu an tek bir takım arkadaşımız önümüzden gitti. Tamam, biraz daha iyi oldu.
Ve örümcek bunu ağ ördü. Alın bunu. <laughs> Sen şu an göz kulak ol.
Öne gemi sor. Gemi yapabilir. Aga dur, aga dur, kaptan almaları lazım. Aga dur, kaptan lazım. Adamlara kaptan lazım. Kaptan kim olsun dur. Bu mu olsun? Ben öyle diyorum. Ya da kaptan bu değil. Dur. Uçuyor. Denk getiremiyorsunuz. Ve üzerine atladı. Sıkamıyorsun, gelemiyorsun.
Hayır.
Ve üstüne ve emdi ve bunu da öldü. Ve
Hayır, benim hemen ortaya girmem lazım.
aga dur dur bu arada.
Ben ne olacağım? Ben tek kaldım.
Ey.
Ne yap?
Aa!
Aa!
Ve bunu da öldü. Ama hayır ya, ne yapıyor?
Aa! Hayır.
Aa! Ve ve bu bayıldı bayıldı.
Hayır, hayır, hayır.
Hmm, ve öldü. Ya aga, kaptanı niye eziyorsun aga, yapma. Aga ezme.
Toplanın arkadaşlar. Bir plan daha, bir plan yapmalıyız.
Kırılmıyor mu bunlar?
Arkadaşlar sadece üç kişi kaldık. Bir plan yapmalıyız.
Aga bu arada bunlar kırılıyor bak.
Yok.
Kırılabilir, öyle yapma, ezme.
Üç kişi bize yetmez ki.
Tamam mı? Tamam mı?
Yok, tamam. Arkadaşlar bizim başka bir şey yapmamız lazım.
Senin oyuncaklarını da katsak.
Hmm.
Hmm.
Arkadaşlar bence şöyle yapabiliriz. Ee...
Ne haber canım?
Lan bir dur, daha plan yapıyorduk.
Sen de öyle eziyordun benimkileri. Ve iyileştirme şeylerini çaldım. Ve artık elemanları iyileştirebiliriz.
Kanka bir dur, plan yapayım. Öyle devam ederiz savaşa.
Ama iyileştirme şeylerini çaldı artık. Artık o iyileştiremiyor.
Ee, artık iyileştirebiliriz.
Şaka şaka. Şaka şaka.
Bir de. Ee, tamam o zaman ben en önden, ben en arkadan saldırayım.
O zaman ben en öndeyim.
Ben en öndeyim. Ben sağdayım.
Ben sağdayım.
Her zamanki gibi yerdeyim.
Her zamanki gibi aynı yerdeyim.
Aa!
<laughs> Ya.
Hadi bakalım. Yaparsın dostum.
Ve ağırdı. Ya.
Hayır.
Ya adam yenecek tabii.
Lan sadece iki kişi kaldı. Biz çok kötüyüz. Evet, saldırma zamanı geldi.
Ya. Power chance.
Öleceksiniz.
Power. Şans. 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 Geç. Şans. Şans. Gel. Şans. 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 Gel şans. Aga şans. Ve onu onun üstüne attı.
Aa.
Şans. Şans. Şansa gel. Ya. Ve öldü.
Arkadaşlar. Evet. Çok yorulduk. Ama videomuzun bir videonun daha sonuna geldik.
Aga dur, ambulans ambulansla da savaştılar.
Tamam, son olarak son savaş olsun ama. Şuradan böyle izliyorlar.
Aga hani Brawl Stars?
Oynayacaktık.
Neyse neyse.
Tamam aga, maç bitmiş, savaş bitsin bunların. Öyle devam edeceğiz, tamam.
Tamam.
Ama Brawl Stars oynayacağız.
Tamam. <clears throat> Bunu çek. Bunu bitirdikten sonra onun ona şey yapar.
Çok terledim ya.
Sonraki video herhalde o olur.
Evet.
Aga hadi hadi.
Arkadaşlar bu akşam çok var.
Kontrol et.
Aga biz niye canlı yayın yapmadık?
Boş ver canlı yayını, normal video yapalım.
Neyse tamam.
Ah, savaş başlamadan önce biz yeneceğiz diye falan bir şeyler diyorduk. Şimdi kim yeniyor? Tabii ki biz. Ve siz fazla kişiydiniz. Teslim ol. Hadi kontrol et.
Aynen teslim olurum lan.
O zaman zorla olduk. O zaman zorla olduk. Aga yapma.
Woo! Savaş mükemmeldi.
Yapma, ezme. Aa, şimdi seni ezerim. Bu da onu eziyor. Aga. Çok hızlı yapıyorsun ya.
Hayır.
Aga yavaş yap. Ve ezildi.
Hayır.
Ezme.
Ve ambulans da yenildi ve iyiler kazandı. Ve, ve arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Bu arada ya daha doğrusu <laughs> hadi Ömer yapak ikimiz. İkimiz aynı ikimiz aynı anda diyelim. üç, iki, bir. Evet aha, bak şöyle diyeceğiz. Evet arkadaşlar bir tane de video bir tane daha videonun sonuna gel geldik. Umarım abone olup like atmayı unutmayın.
Geldik ve abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada videonun telif hakları açıklamasına gelirsem.
Diye de.
Şimdi yeniden video atmak istemiyorum onun için de. Şimdi zaten birazdan canlı yayın yapacağız. O yüzden de haydi bakalım size söyleyin. Son olarak.
Aga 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 dur.
Heh.
<laughs> Ben açıklama ben bir şey diyeyim, sen de o dediğimi de ikimiz aynı anda demiş oluruz.
Tamam.
üç, iki, bir. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bu videonun da sonuna geldik.
Bu videonun da sonuna geldik.
Umarım sizi eğlendirebilmişizdir.
Umarım sizi eğlendirebilmişizdir.
Abone like atmayı unutmayın. Hadi bay bay. Like atmayı da unut.
Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bay bay. Like atmayı unutmayın.
Like, like atmayı da unutmayın. Abone olmayı da unutmayın.
Bay bay.
Bu video için çok emek sarf ettik.
Evet.
Aga hadi kapatak.
Görüşmek üzere.
Bay bay.